iki bin yirmi yılında e, biz bu aronya meyvesine başladık. Bir akrabamın tavsiyesiyle e, araştırdım sonrasında internetten. E, antioksidan değeri çok yüksek bir meyve, sağlığa faydalı, kanser hastaları için bunu e, tükettiklerini e, gördüm ve kazançlı bir e, yatırım olduğunu e, öğrendim. Buna alternatif olarak, yani aronyadan alternatif olarak e, ünlü bitkilerden işte frambuaz, e, böğürtlen, meyve tarlaları da kurdum ayrıyeten. E, çok şükür kazanıyoruz. Ayrıyeten sekiz tane her gün yemeyicimiz geliyor. O insanlar da bu e, tarlamızdan e, para kazanıyorlar. Dönümüne e, bakımla alakalı tabii bu. E, dönümüne yedi yüz elli ile bir ton arasında alıyoruz. Frambuazda. E, böğürtlende biraz daha fazla oluyor. Çünkü böğürtlenin e, gramaj olarak daha ağır basıyor. Onda da bir buçuk ton yakın alıyoruz dönümünde. Aronya'da da e, aynı şekilde dönümüne işte bir ton, bir buçuk ton değişiyor yılına göre.
Biz ilk bu işe başladığımız zaman e, tabii nasıl olacak, e, nasıl pazarlayacağız diye düşünüyorduk. Ama başladık. E, ilk bir senemiz bir boş geçti. İkinci senemizde biraz daha e, ürün aldık. Üçüncü yılımızda e, ürünümüz güzeldi. Dördüncü yıl bu sene. Bu sene daha güzel rekolte bekliyoruz. Kazancımız güzel. Kendi ürünümüzü e, kendimiz pazarlıyoruz. Soğuk hava depomuz var. Frigolu aracımız var. Pastane sektörlerine, Antalya'ya ürün gönderiyoruz. İstanbul'a, Ankara'ya. Müşterilerimiz bizi kendileri e, buluyor. Tarım İl Müdürlüğü'ne biz müracaat ediyoruz. Bir bitkide hastalık ya da herhangi bir şey gözlemlediğimiz zaman onlar kendileri bize ekiplerini gönderiyorlar. Yapraklarımızdan e, numune alıyorlar, bakıyorlar, inceliyorlar. Mesela örnek veriyorum, biz ilk senemizde e, su baskını olmuş tarlamızda. Bize drenaj yapmamızı söylediler. Onun biz çok faydasını gördük. Şu anda bize kendileri geldiler, dedi ki hani isteğiniz nedir, ne eksiğiniz var, size karşı ne yapabiliriz diye sordular. E, uygulayacaklar, damlama sulama olsun, direk olsun, ondan sonra işte örtü olsun, her şekilde bizi destekliyorlar.